Menisküs yırtığını ben arabalardaki hava yastığına benzetiyorum. İki tane kemik, yani femur ve tibia arasındaki boşluğu dolduran bir çeşit hava yastığı. Kulak memesinden biraz daha sert kıvamda olan kıkırdağımsı bir yapıdır menisküs. Şok absorbe eder. Yani bizim günlük hayattaki yürürken, koşarken, otururken, kalkarken ki ya da spor yaparken ki travmaları absorbe eden yapıdır menisküs. Menisküs yırtığı travma sonucunda oluşur. Travma sonucunda bu menisküs yapılarının iki tane menisküs vardır. Dışarıda dış menisküs ve iç menisküs olarak. Dış menisküs daha az hareketli ve daha küçüktür. İç menisküs de biraz daha büyüktür ve daha çok hareketlidir. Yırtıkların daha çok olduğu menisküs yapısı da iç menisküstür. Bu yapının travmalar sonucunda bütünlüğünün bozulması menisküs yırtığı olarak adlandırılır. Her menisküs yırtığı ameliyat edilmez. Sadece klinik şikayeti olan menisküs yırtıkları ve hastalar ameliyat edilirler. Menisküs yırtığı olan hastalar özellikle bize takılma, kilitlenme şikayetiyle gelirler. Yürürken, merdiven inip çıkarken hissettikleri kilitlenme şikayeti menisküs yırtığını gösterir. Ameliyat olması gereken hasta grubu da daha çok bu hasta grubudur. Çünkü bu tür mekanik şikayeti olan hastalar ameliyatlardan fayda görürler. Yani sadece dizim ağrıyor diye menisküs yırtığından ameliyat olmaz. Artroskopi diz ameliyatlarında kullanılan kapalı bir ameliyat şeklidir. İki tane delikten girilerek diz içerisi kameralarla görüntülenerek yapılan bir cerrahi işlem şeklidir. Kapalı bir ameliyat olduğu için de hastaların normal yaşamlarına geri dönmesi çok çabuk olmaktadır. Artroskopi yapılan bir hastanın ertesi gün işine başlaması mümkündür. Ve cerrahi olarak da insizyon yapmadığımız için, kesi yapmadığımız için enfeksiyon riski daha azdır. Kapalı sistem yapılan son derece iyi bir ameliyat şeklidir. Menisektomi dediğimiz şey yırtık olan menisküs parçasının alınmasıdır. Menisküs yırtıldığı zaman ekleme bir parçası açılır ve takılma, kilitlenme şikayetini bu yapar. Biz artroskopik menisektomi yaparak bu yırtık olan parçayı yerinden kesip alıyoruz. Dolayısıyla o parçanın tekrar oradan yırtılma şansı yok ama menisküsün diğer kısımlarından tekrar yırtık olabilir. Yani aynı hastada ikinci bir menisküs yırtığı, üçüncü bir menisküs yırtığı travma sonucunda gelişebilir. Sadece sporcularda olmaz tabii ki ama sporcularda bu risk daha fazladır. Ama normal günlük yaşamda da yaptığımız ters hareketler sonucunda menisküs yapılarına zarar verebiliriz. Hatta yırtılmasına neden olabiliriz. Özellikle günlük fiziksel aktivitelerimize dikkat etmek lazım. Ağır sporlardan uzak durmak gerekiyor. Ya da örneğin çok diz çöküp kalkmamak gerekiyor. İşte arabaya binerken dikkat etmek gerekiyor gibi. Yani dizimizde Normal olmayan hareketlerden uzak durmak gerekiyor menisküs yırtıklarından kaçınmak için. Bunun yanı sıra bazı egzersizler yapabiliriz. Özellikle bu alt ekstremitedeki kasları güçlendirmek için quadriceps egzersizi dediğimiz bazı egzersizler yaparsak, kaslarla dizi desteklersek bu tür menisküs yırtıklarının olma riskini oldukça azaltırız.